Merhaba, ben Pınar Demirhan. TT Grup Yazılım ve Kreatif Ajansı'nın kurucusuyum. Bugün sizlere heyecan verici bir duyurudan bahsetmek istiyorum. Artık TT Group Akademi olarak sosyal medya uzmanlığı, dijital pazarlama, e-ticaret pazar yeri yönetimi ile yapay zeka destekli eğitimler vermeye başlıyoruz. Amacımız siz değerli girişimcilerin, markaların ve bireylerin dijital dünyada güçlü bir adım atmasını sağlamak. Eğitimlerimizde hem teoriye hem de pratiği bir arada sunuyor, gerçek projeler üzerinden deneyim kazandırıyoruz. İster kendi işinizi büyütmek, isterseniz kariyerinizde fark yaratmak isteyin. TT Grup Akademi'de her seviyeye uygun eğitimlerimizle dijital dünyada rekabet avantajı kazanabilirsiniz. Detaylı bilgi almak için web sitemizi ziyaret edebilir, sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Hadi dijital dünyada birlikte büyüyelim. TT Grup Akademi'ye hoş geldiniz.